Yeni bir günden herkese günaydın. Pazartesi günündeyiz. Her biriniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. İşe çıktık on dakika erken. Umarım bankamızın kapısı açıktır. Değil. Ay ben bunların sistemine Almanya'da. Ya bu kapı niye kilitli ya? Üç oldu geliyorum sabahın köründe. Hiçbir şekilde açık olmuyor. Neden bilmiyorum. Normalde açık olması gerekiyor. Yani içeri girmiyorum tabii ki. Sadece aparatlara kadar. E, aparatı kullanmam gerekiyor benim. Niye kilitliyorlar bunu? Yeni bir şey mi uydurdular? Ne yaptılar? Kilitli Mehmet. Enteresan bir şekilde. Ay Mehmet. Kapıyı kapatmadım mı yahu?
Bir şey olmaz yani.
Of. Neyse işten sonra artık. Yapacak bir şey yok. Dur koyuyorum dur. <laughs> Biz gidelim çalışalım. Ama işten sonra mutlaka gelmemiz gerekiyor. <laughs> Oy oy. Geldik. Oy oy. Burası hala buz tutmuş. Bizim kasabada hiçbir şey yok. Kendime gelmiş değilim.
Bizim köyümüz o kadar.
Ama birazdan gelirim. Adamı da bankaya gideceğiz diye erkenden çıkardım evden.
Ya.
<laughs> Muku muku. Başımda. Daha yirmi beş geçiyor. Kaçı? yirmi geçiyor değil mi Mehmet? yirmi beş falan geçiyor altıyı.
Evet.
Bir saat yediden. Neyse on dakika erken gireriz. Bir kahve içeriz değil mi? İşten geldik. Hemen alelacele bir şeyler yetiştirdim. Bankaya gidiyorum şimdi. Oh dönüşte uğrayamadık. İşte benzin bitiyordu. O benzinciye mi uğrayalım, nereye uğrayalım dedi. <laughs> Eşim hangisini öncelikle? Hadi dedim git benzin deposunu bir fullleyelim. Uf, dedim ben sonra bankaya giderim. Yani kıvran kıvran saat dört olacaktı. O yüzden dedim eve sür eve. İşten sonra da insanın bir yere gidesi yok ya. Neyse şimdi uğramadık diye yürüyeceğiz oraya kadar. Hadi tabanlarıma kuvvet. Ya <laughs> haylazlık öldürmezmiş, çektirirmiş. Aynen öyle.
Umarım açıktır. Yani emin değilim. Boşuna da gidiyor olabilirim. Ya ne olacak bu iş, ben anlamadım. Hiç cash para kullanamıyoruz ya. Yok, bir yerde yok. Buradan çekemiyorsun, buradan çekemiyorsun. Zaten kaldıracaklarmış. Her şey kartla falan olacakmış. Konuşuyorlar da. Onların konuşmaları daha on yıl konuşur onlar. Nasıl kaldırıyorsun, öyle kolay mı? Kızım da gitti. Yani ben, Mehmet ve patilerimiz kaldık evde. Ayın birine kadar. Bu akşamdan gitti. Yufkalarını almış. Anne dedi şey um, ne o, banitsa. Ay, börek. <laughs> Kısmet koyacakmış içine. Börek yapacak. Yeni yıl kutlayacaklar. Bu akşamdan gitti kasabaya. Arkadaşına. Orada kalacak işte yarın akşama da. Biz hazırlık yapacağız yarın falan diyor. Dedim iyi kızım. Öyle kaldık. Baş başa Mehmet'le. Yolumun üzerinde Noel pazarı. Ben onu bozdular sandım. Noel bitti ya. Aa, büyük ihtimal yeni yıldan sonra. İşte o ayın birinden sonra bozacaklar. O komple duruyor. Ben de ne yiyeceğiz diye düşünüyorum. <laughs> Burada her şey var. Gel al ye. Hmm. Güzelmiş. Güzel güzel kokular geliyor burnuma ama çok acil. Ha, kendime gelmem gerekiyor arkadaşlar. Yani kendime gelip gece yemeği durdurmam gerekiyor. Ha, diyorum Zeynep diyorum yani garezin mi var kendine? Niye yapıyorsun? Uf, ne güzel zayıflamıştık. Niye tekrar yetmiş oldum falan diyorum. Ama yani altmış beş ideal benim için. Rahatsız hissediyorum kendimi ama nasıl yapacağımı bilemiyorum şu anda. Sadece yapmam gerektiğini biliyorum. Geyiklerimizi de görelim. Zaten yolumun üstü, şöyle bir geçeyim. Güzel kokuyor. Leylüş'üm aradı az önce. Marburg'a gitmiş. Ay oraları da güzeldir. <laughs> Gezmeye gitmiş, misafirleri var ya Türkiye'de. Onlar şimdi bir gezdirsin bir güzel. Zeynep ben yetişemeyeceğim dedi. Ama çakalı düşünme, çocuklar çıkarsın diyeyim, ben de yetişemeyeceğim Leylüş'üm. Dedim ben de bankaya gidiyorum yürüyerek. Yani büyük ihtimal ben de hiçbir şekilde yetişemem. Saat beşe. Biz de kızımla artık tepelere mi gideceğiz, yukarılara mı?
Hem bahçeye girmeyeceğiz. Ay çok gürültü oldu. Bayağı zamanımı alacak çünkü bir de dönüş yolu var da. Daha bankaya varamadım. Yürüyorum ben daha. <laughs> Ay. İyi tamam, anlaştık. Yarın da onun işi var. Görüşemezsek. Mutlu yıllar diyor bana. Kız dedim nasıl görüşemeyeceğiz? İlle görüşürüz. Yarın bir ara uğrarım ben ona. Misafirleri olacak yeni yılda. Ay durun unuttum. Oğluşumdan bir sürü fotoğraf gelmiş. Hemen söyleyeyim. Ay benim oğluşum bana bir sürü fotoğraf göndermiş. Sofi'nin evinden, bahçesinden. Sonra gittikleri, gezdikleri yerler, işte okyanusa gitmiş. Okyanusu görmüş, çok mutlu. Ah, sonra ne diyor? Ha müze, müzeye gitmişler. Ondan da bir sürü böyle onları her birini bir yere toplayıp müzik koyacağım. Görün diye. İskoçya'dan selamlar.
Bankamız açık çok şükür. Kapıları açık, yani banka kapalı da bu saatte. Kapıları açık. Vallahi para var, parasız geziyor. Allah'ım. Çekemiyorsun çünkü. Ay. Bu boş. Bir de buna deneyelim. Kapısı açık olsa ne olacak içinde para olmadıktan sonra. <laughs> Vah başıma gel. Vah vah vah. Kart hatası diyor. Sabır, sabır. Bir daha. Aa, para çekemiyorsun. Sadece yatırabiliyorsun. Ya deli misiniz siz? Ben nereden para çekeceğim ya? Aa, o yüzden o şey açılıyor. Ay kafayı yiyeceğim. Ne yapayım ben bunları şimdi? Boşuna geldim. Ay nasıl sevindim kapıyı açık görünce. Bu niye böyle ya? Ne oldu şimdi? Kaldık yine parasız. Ama bir seçeneğimiz daha var. Mecbur şimdi ya Tegut'a gideceğim ya Netto'ya.
Bir şey alacağım. Bakacağım bir şeyler işte. Uyduracağım kafadan. <laughs> Bir şeyler alıp orada kasada artık şey isteyeceğim onlardan. Bargeld verin bana diyeceğim. Nereden geçeyim? Şuradan geçeyim. Yani başka çarem yok. Ne yapayım? iki yüz euroya kadar alabiliyorsun. İşte beş eurodan sonra mı? on eurodan sonra on euroluk bir alışveriş yaparsan alabiliyorsun. Şöyle etrafı da göstereyim. Bir tam gündüz olmasa da işte kararmaya başladı ama <laughs> bir gündüz gözüyle değil mi? Etrafı görün. Hep karanlık, hep karanlık. Ay. Ne alayım ben şimdi? <laughs> Şimdi onu düşünüyorum biliyor musunuz? Keşke Rossmann'da olsa bu sistem. Oraya gidip yani ödül maması almam gerekiyor aslında Mişo'yla Pufi'ye. Ay. Yarın saat ikiye kadar açıkmış marketler. Hmm. Ama hiçbir eksiğimiz yok. Dediğim gibi Mehmet'le ikimiz sadece. Vallahi yumurta kırar yeriz bugün. Yarın da yeni yıl ama umurumuzda değil. O yüzden <laughs> umurumuzda değil derken yani yemek yapacağım da öyle hazırlık falan yapmayacağım. Yalnız olduğumuz için yatar uyarız biz. Yarın da çalışalım da yoruluyor insan. Saat on ikide başladılar mı atmaya o şeyleri, patlatmaya uyanacağız. Family'ye mi girsem? Ama Family'de yok ki. Para harcayacak yer arıyorum. Şu Family'ye çoktan geldim, yok elbiseler falan var. Belki güzel kazaklar olurdu. <laughs> Çok soğuk. Çok üşüyorum, bana kazak lazım. Kalın kalın. Tegut'a gideyim ben en iyisi. Bakın ne aldım. Tegut'a girdim. Hiç dedim marketi dolanmayayım. Kasanın etrafında ne satılıyor diye baktım. Ve <laughs> Dubai çikolatası. Millet bıktı. Ben anca. Tadına bakacağız. Az önce diyetten bahsediyordum değil mi? Öyle bir şey yok. Bunun tadına bakacağız bugün. Şimdi gidiyorum Rossmann'a. Ödül maması alacağım kuzularıma, ödül maması. Yarın o da ikiye kadar büyük ihtimal. Kalmayalım sonra mamasız. Ve saat beşi beş geçiyor. Çıktım Rossmann'da. Bir torba ödül maması aldım. <laughs> Bir sürü. Onları da düşünmeyeyim diye. Çıksın aradan. Şimdi gidiyoruz eve. Ama hemen iki nefes alıp ya da hiç almayıp direkt bu file çıkıyorum. Dağa, bayıra, tepelere. Artık onu da gezdirdikten sonra inşallah oturacağım. Şöyle bir güzel oturup bir kahve içeceğim. Bugün yine zamanımız olmadı. Yarın buluruz. Yarın erken çıkarız inşallah.
Ay ne yapacaksam dün çamaşırları falan da yıkadım yani. Zamanımız olmadı derken yani ne bileyim. Şöyle bir oturamadım ya. <laughs> Şöyle bir oturamadım. Nasıl güzel süslemişler evi. Küçücük evleri. Oh. Ay yoruldum. beşi on beş geçiyor, yetiştim. Bahçeye gitmeyeceğim için ışıklı beremi takmadım. Değil mi kuzum? Oh, beni bekliyor kapıda. Seni gidi yaramaz seni. Şimdi onu yukarıya anıtın yanına götüreyim. Oradan bir tur atalım, bir yukarı, sonra tekrar aşağı. Bitsin gitsin. <laughs> Bitsin gitsin. Yetiştim kuzuma. Of, ne olacak bu bankayla bu bizim işimiz bilmem. Bankayı mı değiştirsem acaba? Her banka mı öyle? Almanya'da yaşayanlar söylesin. Her bankada böyle mi? Şeyleri yok mu? Ne bileyim. Önce içinde kasa vardı. Sonra kasayı kapattılar. Sadece işte bankomatik mi diyorlar ona? Ne diyorlar? Oradan çekiyorsun. Türkçesini bilemeyeceğim şimdi. Bankamatik galiba. Oh, şimdi ise onu bile iptal etmişler yani. Sadece para yatırabiliyorum. Nereden yatırayım sana para? Parayı niye yatırayım değil mi? Para otomatik yatırılıyor. <laughs> Maaş otomatik gidiyor oraya. Hani elinizde kağıt para varsa böyle ha, centler, kuruşlar falan varsa biriktirdiğiniz onları yatırabiliyorsunuz hesabınıza. Uf. Neyse. Ben Commerzbank'tayım. Geldik geleli orada açtırdık ilk geldiğimizde. Orada devam ediyor. Var bir sürü bankalar var. Sparkasse var. Volksbank var. Bilmiyorum. Nein. Bleib. Bleib. Adam geçiyor. Yiyecek adamı yiyecek, görüyor musun? <laughs> Sadece bende yapıyor ama. Ablamla dolanırken yapmıyor. Derya'da gezdiriyor bazen benim yetişemediğim zamanlarda. İşte evde olmadığım <laughs> zamanda hiç yapmıyor anne öyle diyor. Sadece bana yapıyor. Ablam da diyor ki o seni koruyor diyor. E, değil mi kuzum? Sadece beni koruyor aşkım benim. Oh neyse. Hadi gidelim bakalım. <laughs> Şunun yürümesi. Görmüyorsunuz tabii. Benim kızım kara kız olduğu için göremiyorsunuz benim kızımı. Ah şöyle ışığa. Hadi yukarı. Haydi. Çok çok. Seni gidi seni. Seni yaramaz seni.
Ve zirveye çıktık. Şu gördüğünüz yol böyle komple sonuna kadar gittim arkadaşlar. Banka bu yolun ta sonunda. Ay. Kızım. Şu an anıtın üzerinde duruyoruz. Şuradan döneceğiz. Aşağıdan gelip şöyle bir döneceğiz evimize doğru. Değil mi aşkım? Kısa bir tur olacak ama bugün böyle idare et. Yani puficik idare etsin. Karanlık karanlık dolanıyoruz. Dur kuzum, önümü de bakayım da yuvarlanmayayım. Sakarlığım üzerinde, üzerimde. Dikkat edelim. Evet, kızımın ışığı da var. Arada bir yanıp sönüyor. Onun şeyi bitmiş, aküsü bitmiş bence. Değiştirmek gerekiyor. Bilmiyorum değişiyor mu ama. Bu saatlerde olan yuvarlaklardan var ya. Onlardan pili, pil. Akü değil, pil. Evet. O minik yuvarlak pillerden. Hadi dönüş yoluna girdik. <laughs> Girelim şimdi. Sıcacık evimize. Bir güzel ısınalım. Bayağı soğuk arkadaşlar. Şu an eksi üç derece ama sabah dün müydü eksi üç? Evet, dün de eksi üç. Sabah eksi bir gösteriyordu. Bugün eksi üç şu an. Kızım bir de aşağı ineceğiz bir daha. Bir daha aşağı. Evet. Sonra bu diğer yoldan. Aferin benim kuzuma. Ay. Atlattık be, bugün de atlattık. Şimdi iki yumurta kırdım mı Mehmet'e? Ben yedim. Yememeye çalışacağım. Bakmayın, o Dubai çikolatasını aldım da yemeyeceğim. Mehmet'e sordum, tatmak ister misin? <laughs> Hayır diyor bana. Durun şöyle aydınlığa döneyim. Dedim tadına bak Mehmet, tadına bak. Bak iki tane aldım. Hayır diyor, sen yesene dedim. Ben diyete girdim bugün. Hangi ara girdin diyor. <laughs> Haberi yok adamın. Hep yiyorum ya. Dedim bugün yani diyete girdim demem. Saat e, kaçta yedim ben şimdi? Dört buçuk gibi falan dedim. Gece yemeyeceğim. Hep gece yemekten oluyor. Geliyor bunlar başıma. <laughs> Ben dedim yine yetmiş kilo falan olmuşum. Ay gülüşüyoruz. Hadi bakalım dedi. Hadi hayırlısı dedim. Hadi <laughs> biliyor. Yani şu an bir de yeni yıla dedi. İki gün kala mı aklına geldi Zeynep? Dedim ne yapacağız ki yeni yılda? Yeni yılda da makarna haşlar yeriz yani, ne olacak? Ama diyor bir biraz fazla oturuluyor yani. Acıkırsın falan. Ne bileyim belki Renilere gideriz. Dedim bilmiyorum. Ben diyete girdim. Bir yere gitmek yok. Yatacağız, uyuyacağız <laughs> evde.
Ay öyle. Bugün de neredeyse bitti. Aslında şimdi başlıyor da işte beş buçuk altı. Ama dün de saat sekiz buçukta yatmışım. Bir güzel uyumuşum saat beşe kadar. Hiç uyanmadan. Yorulduk. <laughs> Birkaç gündür çalışıyoruz değil mi? Ara da vermedik pazar günü. Bir, bir tık yorgun hissediyorum kendimi. Bu akşam da böyle erkenden uyuyabilmeyi istiyorum. Dün ben sekiz buçukta uyumadım ya. dokuzu, dokuzu geçiyordu. dokuzu geçiyordu. Videoyu editledim. Çünkü sekiz buçukta gitsem mi gitmesem mi diye düşünürken videomu editledim. Onun bir de yüklenmesini bekledim. Sadece bekledim ama. Sonra diğer işleri sabah kahve içerken hallettim. Yani diğer yapılacak işleri. İşte başlıkta oydu buydu yapılıyor ya. Fotoğraftı. Evet. Dokuz buçuk olmuştur ben dün uyuyana kadar. Büyük ihtimal. Araba nasıl kaydı oradan? Aa, gözüm de onda, kulağım gözüm onda. <laughs> Sizinle konuşuyorum ama. Ha, kaza yaptı sandım. Oysa burası biraz yokuş olduğu için çıkamadı araba. <laughs> Oy, kimseye bir şey olmasın. Öyle canlarım, şu aydınlık yere gelmişken sizlere bir hoşça kalın diyeyim. Bugün de benden bu kadar. İzlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. Kendinize çok çok iyi bakın. Yarın görüşünceye dek hoşça kalın.